Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'a bir güncelleme geldi. Ve siz de benden Brawl Stars oynamamı çok istiyordunuz. Bugün de Brawl Stars videomuz geliyor. Ve evet, yeni sezon geldi. Bakalım şimdi yeni sezonumuza. Yeni karakterler geldi. Bir de kostüm geldi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yetmiş tane kroma kredimiz vardı. Bu arada Brawl Stars'ın ilk videosu benim kanalımda var. İzlemediyseniz ilk onu izleyin. Onda Tıza Tıza diye bir hesaptaydım. Yeni bir hesap açtım kendime. Böyle bir hesap. Şu an ondan devam ediyorum. Sizin de videolarımız bu hesaptan gelecek. Bu hesabı yirmi bin kupalara kadar kasacağız. Bir şeyler falan. Burada bu hesapta bir şeyler yapacağız. Bilmiyorum. Belki challenge'larımız da olabilir. Başka hesaba geçe, başka hesaplar açabiliriz. Öyle şeyleri biraz daha e, biraz olması uzun sürebilir. Şimdi o zaman bir Brawl Stars'ımıza girdik. Öyle bir ücretsiz ödülümüzü alalım. Evet. Kostümler gelmiş. Şöyle bakıyoruz. Balina ve Nita. Bunlar zaten vardı. Ee, güzel kostüm. Şunu çok şunu beğendim bakın. Bunlar sizde var mı? Yorumlara yazın. yüz on bir elmas daha toplamam lazım. Ben elmasları hiç har biriktiremiyorum. Bende de öyle bir şey var. Nedense bilmiyorum. Benim en sevdiğim karakter Edgar. Görüyorsunuz zaten on seviye. Ben hep sevdiğim karakterlere bu kadar şey yaparım yani. Hep ona yürüdüm. Şimdi Griff aldım geçenlerde. Onu, onun videosunu çekmedim. Pam aldım. Ardından Gus'umuz var. Tera'mız var. Gördüğünüz gibi gizemli. Brawl Stars'ın en son güncellemesinden sonra ben beğenmedim açıkçası. Çünkü e, kutular falan kalktı. Brawl Stars oynanmaz hale geldi. Siz bana siz istediğiniz video çekmemi ben de çekeceğim. Savaşlarımız yirmi dokuz tane. Bu hesapla bayağı kupa kasacağız ve karakterler alacağız. Şu an Max'i açıyoruz. Siz bana fikir verin. Gene'i mi açayım yoksa Mortis'i mi? Dersiniz, ondan sonra değiştiriyorum. Sizin kararınıza bağlı. Bu hesap hepimizin olacak. Şimdi o zaman bir Griff'le bir maça girelim. Griff'le girelim bakalım. Yeni etkinlikler. Aa, Vahşi Batı mücadelesi. Ödül ne? Oo, güzelmiş. Bunu sizle yarın ve yarın video çekersek onu deneriz sizle arkadaşlar. Şimdi hemen maça girelim. Hesaplaşmaya giriyoruz. Çift oynayacağım ben. Genellikle çift oynarım. Buralarda böyle değişmiş gördüğünüz gibi. on bin, bu hesap on bin yüz kırk bir bin yüz kırk bir kupa. Bayağı iyi. Bunu geçenlerde on bin yaptım. Onun videosunu çekmedim. Tamam, şimdi girelim bakalım. Çift hesaplaşma. Uzun zamandır oynamıyorum bu arada. Kötü oynarsam şey, kötü yorumlar yazmayın. Sizinle beraber alışacağız artık. Bir takım arkadaşı Darta diye biri geldi. Şimdi, bence Griff güzel bir oyuncu. Sizde Griff var mı? Yazarsınız. Güzel vuruyor, böyle para atıyor böyle gördüğünüz gibi. Ultisini ben çok beğendim.
Ultisinde bayağı büyük vuruyor. Şunu, şunu direkt öldürelim. Tamam. Şimdi yükler bize kaldı burada. Colt geliyor. Colt sıkıntıdır. Colt sıkıntıdır ama aldık. Tamam. yedi yüklüyüz. Biraz can da olsun. Tamam. sekiz yük yapalım şunu. Çok iyiyiz. Tamam. Birinciliği garantiledik. Burada bir kutu daha vardı. Tamam, onu da arkadaşım için alayım. Kendimin de dokuz yapayım. Tamam. Bir ultimle şu an gider herhalde şu an alacaklar. Nerede bakalım? Aha, beş yüklüler. Al bakayım kankam. Kanka al kanka. Tamam. Şimdi bunların bir de takım arkadaşlarını bulmak çok zor oluyor. Şimdi biri dalıyor, diğeri saklanıyor. O da bir taktik. Öyle düşünüyorlar. Oo, Mandy. Bayağı iyidir Mandy. beş yüklü Mandy. Bunun ultisi çok fena ya. Hayır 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 hayır. Git buradan, git buradan. Hayır hayır ya şu. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. İlk maçımızda birinciyiz. Griff'le bir maç yaptık. dokuz kupa aldık. Bu arada yeni görevler de gelmiş. Görevlere bakmadık biz. Görevleri unuttuk. Ender. Ender. Hadi bir süper Ender'e falan yüklen, yüksel. Ender. Ya bu kadar mı şanssızlık olur ya? Yine Ender. elli yedi elmas olsun. elli yedi altın. Elmas o kadar, <laughs> o kadar takıldık ki. Ve evet şey yüz altmış beşte güç puanı alıyoruz. Önceki sezona bakalım. Bir önceki, önceki sezonumu da size göstereyim. elli bire kadar geldim. Ee, bu hesabı güzelleştirdim böyle gördüğünüz gibi. Ama Brawl Pass bizim için yalandır yani. Orası da bir gerçek. Şimdi bir görevlere bakalım. Yeni görevler gelmiş bayağı. üç savaş kazan. Derry, Daryl, Frank veya Surge. Tamam, onları, onları zaten hep yapacağız. Wow, bayağı görevler gelmiş. Şimdi o zaman hangi karakterimizle girelim? Bunların hepsini bu arada yirmi rütbe yapacağız. Sonra otuz rütbe, otuz beş rütbe gibi gideceğiz. Bakalım onlar videosunu çeker miyiz bilmiyorum. Şimdi o zaman bir grif atalım. Yine bir grif atalım. Ondan sonra Pam atarız. Bir şeyler yaparız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok iyi serilerimiz gelecektir. Bu arada siz şu an beni sabah izleyeceksiniz. Ben e, bu videoyu akşam çekiyorum. Yani siz beni muhtemelen sabah izleyeceksiniz. Sabah böyle on on birde YouTube'a bakıyorsanız veya on ikilerde öğlenciyseniz öyle. Evet, of, ben şu karakterden çok tiskiniyorum ya. Çok pis vuruyor. Brock'tan bro demiyorum. Şu altta Eve. Heh, Eve'den çok tiskiniyorum. Tamam, beş yüklüyüz bu arada, bayağı iyi. Tamam, Crow orada zehirini attı.
Tamam, şimdi şu etraflarda bir gezinelim. Tamam, Nani arkadaşımız aldı yükü. Şurada biri var, şurada biri var. Evet. Bunun adı neydi? Bonnie. Bonnie. Bonnie'ydi. Yanlış hatırlıyorum. Hatırlamıyorsam Bonnie'ydi. sekiz yüklüyüm ama Griff'in e, Griff şöyle bir şey. E, az çok vuruyor muydu? Tam bakmadım vuruşuna da. Çok dikkat etmedim ama yani bana göre güzel bir oyuncu. Ben e, sevdim. Sizde hangi oyuncular var yazarsınız bana. Bu hesapta dediğim gibi yirmi dokuz karakter var. Bunu yükselteceğiz. Evet, şurada bir kavga oldu. Tamam, şimdi üç takım kaldı. Al bakalım bunu. Tamam, ulti boşa gitti olsun. on üç on dört yüklü olduk. Bu arada diğerinden bayağı bir fazla. Booster diye bir arkadaşımız var. Bu arada siz de Brawl Stars oynuyorsanız I D'nizi yazın. Takım olabiliriz. Arkadaş olabiliriz. Tamam, bunu da direkt alalım. Ve evet, bir birincilik daha geliyor. Evet, takımın birinci oldu. dokuz kupa geliyor. Şu an on bir, on bir rütbe için bir kupa kaldı. Bize olan da zaten budur. Hep bir, bir kupa kalıyor nedense. Tamam, şunu da alalım. on elmas. Bu arada var ya çok iyi oldu. kırk elmas bayağı iyi. Yani elmas da kasacağız sizlerle. Bir Bros, Brawl Pass hayalimiz var. Şimdi bir Pam bakalım. Ee, gördüğünüz gibi yine göstereyim. Dükkan, dükkana bakmıştık. Yeni gelen karaktere bakalım bir de. Pearl. Pearl nasıl okunuyor bilmiyorum tam. Ee, ismi Pearl. Şuradan bir bakalım, bunun kostümü de varmış. Böyle bir karakter. Ben bence çok fazla iyi bir karakter değil. Yani yeni gelmesine rağmen ben pek beğenemedim ama siz beğendiniz mi veya oyunda çok çok iyi olanlar bu karakteri aldı mı? Nasıl bir karakter bize bana yorumlardan yazsın. Şimdi o zaman Pam'le bir maç daha giriyoruz. Sonra da diğer karakterlere bakarız. Seviyelerine falan. Öyle de bakalım kaç dakika video. sekiz dakika. Öyle de on dakika olur. Bir iki maça Pam gireriz. Ve başlayalım. Yanımızda kutu olmaması bayağı kötüydü. Kutu. Heh, tamam. Oo, bayağı kötü oldu bu. Şunu alabilirsem çok iyi olur. Hayır hayır hayır. Yapma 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 yapma. Yapma, git buradan. Abi çok kötü başladık bu arada. Bir yük ya. Bir yük ne? Ha tam iki oldu. Tamam. Pam çok Pam ben Pam'i çok beğenmiyorum ama alacak bir seçim yapmam gerekiyordu. En iyileri de Pam'di. Ben mecbur Pam'i seçtim. E, ben çok sevmiyorum Pam'i. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Belki Pam'in proları vardır aramızda. Onları bilemem.
Ee, takım arkadaşım öldü. Aferin ona. Bunun ay biz de öleceğiz galiba. Ben Pam işte ben Pam çok iyi oynayamıyorum. Kaç vuruyor bu? Tamam. Vuruyor vuruyor hala vuruyor. on yüklü. Heh, şu an ikimiz dalarsak belki olabilir. Ay ay ay. üç bin mi? Abi çok fazla. Onların orada bir kavgaya girmesi, savaşa girmesi lazım. Ancak biz öyle alırız. Abi bu şey, bunun adı neydi? Ha? Uy! Arkadaşlar olan şeyi gördünüz mü? Wow! Bir anda bütün yükler bize kaldı. Oyunda da bazen böyle şeyler olabiliyor. Yani ben demiştim ya burada yüzde yüz üçüncü oluruz falan ama oradaki bütün yükler bir anda bize kaldı. Ne oldu? Birinci olduk. Bakın birinci olduk. Yani tamam abi ben ne yapabilirsin? Hayır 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 git buradan, git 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 git. Abi şunun özel gücü çok sıkıntılı. Yeniden doğuyor ya. Öldür onu Griff. Öldür onu. Ya bu ne? Adam öl... Hadi birinci. Oho. Çok. Hadi alırsın. Tamam aldı aldı tamam. Ve yine birinci oluyoruz. Pam'le de birinci olduk. E dediğim gibi ben Pam'le çok iddialı değilim. Ee, şu görevi de bence yaparız ya. Ne diyorsunuz? Yaparız evet evet. Hmm, altmış dört de geldi. Bakalım on dakika oldu videomuz. Bence bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi <clears throat> böyle serilerimiz gelecektir. Yeter ki kanalıma abone olup like atın. Gerisi de size kalmış. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.